Selam arkadaşlarım. Bugün ekranda gördüğünüz gibi bir önceki videoda ana sayfa, detaya git, detay sayfaları, navigation stack'ler ve navigation linklerden bahsettik, bitti. Bugün artık gerçek uygulamalarda çokça gördüğümüz veri listelerini nasıl oluşturacağımızı öğrenme zamanı. Yani neyden bahsediyorum? List ve for each'ten bahsediyorum. Önce listle başlayacağız. Listle statik liste oluşturmayı gelin birlikte öğrenelim.
Okay, let's go.
Evet, öncelikle şu kalan şeylerimizi bir silelim. Bakalım bu list neymiş? Benimle birlikte lütfen kodlayın. Ne oluyormuş bu liste? Önce üst tarafta listimizin içindeki şeyleri tanımlama yapmamız gerekiyor. Yanlış yere boşluk açıyorum. Şuraya. Let drinks eşittir. Bakın tamamladı. Mesela böyle olsun. Coca-Cola, Pepsi, Fanta. Drinklerimiz, yani bu cümle ne demek? Hemen bunu da anlayalım. Diyor ki içecekler kola, Pepsi ve Fanta. Böyle bir benim listem var aslında. Bunları virgüllerle ayırıyoruz. Aç kapı parantezle. Bu şekilde bir listem var. Drink listesi. Bunları diyorum ki bir list içinde göstereyim. List yazdım. İçine geldim. For each dedim. For each ne diyorum? Otomatik parantez aç kapa yaptım artık el alışkanlığından. For each drinks virgül, bunu yazalım artık. ID, birazdan bahsedeceğim ne olduğundan. ID option soru işareti nokta self, parantezimin devamına geldim. Dedim ki drink in text drink. Tamam. Bakın. For list şeklinde görünümden kastımız buydu. Yanlış hatırlamıyorsam bir önceki derste de biraz göstermiştik. Bak, özür dilerim. Form yapısına çok benziyor. Çok özür diliyorum. Listimiz bu şekilde görünüşe sahip. Bu bir default Apple list görünüşü. İçinde diyoruz ki for each drinks id self drink in text drink, yani drink'i yazdır diyorum her birine ve şu an yazdırdı. For each listedeki her öğe için bir view üretir. Id nokta self diyerek her elemanın kendisini id olarak kullanıyoruz. Böylece biz Daha güvenli hale getiriyoruz yapıyı ve her liste öğesinde bir ID tanımlayarak birbirlerine karışmamasını sağlıyoruz. Yani şimdi bizim elimizde şu an hepsi farklı olan bir liste var. Yani isim olarak farklı ya da ne bileyim işte zamanı işte tek bir tane var vesaire vesaire. Şu an uygulamalardan yola çıkarak aklıma gelenleri söylüyorum ama bağlamsız olacağını fark edip susuyorum. O yüzden kusuruma bakmayın lütfen. Bu tanımlamayı illa ID self ile yapmak zorunda değilsiniz. Yeri gelecek isimle, yani name ile yapacaksınız. Yeri gelecek başka bir şey yapacaksınız. Ama en güvenli yolu her zaman ID ile olması. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Şimdi isterseniz başka bir şeye geçelim. Bunda bir sıkıntı yoksa lütfen sorularınız olursa yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Şimdi bir de ben drink diye bir struct oluşturmak istiyorum. Tanımlama yapmak istiyorum ben drinklerimi. Bunu yeni sayfada yapalım. Hem yeni sayfaları da hatırlayalım. Nasıl yapıldığını vesaire bir pekiştirelim. Burada sağ tık yaptım. New file from template dedim. Swift file seçiliyken next dedim ve drink yazarak bir yapı oluşturdum. Burada custom model oluşturacağız. Geliyorum buraya struct, yani bir yapı oluşturuyorum. Drink Identifiable. Açtım parantez, kapattım parantez. Şimdi size burada anlatmak istediğim bir şey var. O yüzden bu kırmızı alarm vermeye devam ederken benim her bir drink öğemin neye sahip olacağını ben belirliyorum şu an. Bu benim kendim özel yaptığım, uygulamam için yaptığım bir şey. Ben uygulamamda içeceklerin ismini ve altyazısı, her içeceğin kendine ait bir ismi ve altyazısı olacak şekilde bir uygulama göstermek istiyorum sizinle birlikte. Bunun için de benim içeceklerimin iki şeye sahip olması gerekiyor. Bir isim, bir de altyazı. Yani name ve subtitle tanımlayacağız. Let name, ismi string şeklinde tanımlarız. İsim çünkü yazıyla yazılır. Bizim tırnak içine alıp yazdığımız her şey aslında Swift'te bir string'tir. Bir de subtitle. Bu da string. Şimdi benim name'im var, subtitle'ım var. Identifiable diye tanımladım ama bana diyor ki senin drink yapını sen gittin identifiable yazdın. Yani tanımlanabilir dedin ama şu başındaki ID'yi görüyorsunuz değil mi? Diyor ki sen bana identifiable diyorsun ama ID yazmıyorsun ki buraya. O yüzden diyor ben bunu kabul edemem. O yüzden benim bu hatayı gidermek ve doğru şekilde bir tanımlama yapmak için geliyorum. Diyorum ki let ID, yani benim her bir içeceğimin bir ID'si var. UUID açtım kapattım parantez ve tamam, hatamız da gitti. Burada menü öğelerimi de tanımlayacağım. Let menü köşeli parantez için option 8 ve kapatmak için option 9. Name, özür diliyorum. Neyi yapmayı unuttum? Menü okey, bu doğru tanımlama yapacağımız için. Ama şeyi unuttum. Drink yazmayı <laughs> unuttum. Drink tanımlayıp. Drink name, her bir içeceğimin olmasını istediğim, mesela espresso. Subtitle yoğun ve kısa. Mesela ben bunları önceden tanımlamıştım kafama göre tamamen. İkinci listem drink, ne diyelim? Latte. Subtitle'ım sütlü kahve. Bize Nescafe gerçi bu ama neyse. <laughs> Okey. Şimdi bu şekilde bir tanımlama yaptım. Geliyorum Content View'uma. Olanlarımızı bir silelim. Düzenleyelim şurayı. Listim duruyor. Listime diyorum ki, benimle birlikte yazın lütfen. Menü. Menüyü göstereceğiz. Bir saniye, tanımlama bir şeyleri tamamlama artık. List menü item in. Tamam, bunu çok güzel yaptım. Şu parantezimizi biraz alta kaydıralım. Evet, bir alanımız olsun. VStack alignment. Bu alignment'ı da hemen açıklayacağım. Şu kodumuzu bir bitirelim. Text item nokta name. Bakın geliyor. Süper. Item nokta name font headline. Evet. Text item nokta subtitle font subheadline ve foreground style gray. Evet. Mükemmel. Şimdi Listeye görsel çeşitlilik katmak için burada VStack içinde başlık ve alt metin kullandık. Yani listelerimizi istediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz. Bu yapı sayesinde artık list gerçek hayattaki uygulamalar gibi biraz daha hissettiriyor. Peki bu VStack'in içindeki alignment leading nedir? Farkındaysanız VStack'in içine yazdıklarımız ortaya gitmedi. Sola dayalı şu an. Sola dayalı olmasının sebebi şu alignment leading. Alignment trailing deseydik sağa dayalı olacaktı. Gibi. Ya da şunu eski haline getirip hiçbir şey yapmasaydık da böyle garip bir şekilde duracaktı. O yüzden bunu tanımlamış olduk. Daha düzgün, daha güzel gözükmesi için böyle minik detaylar uygulamalarda ve tasarımlarda fark yaratıyor bence. O yüzden önemli. Şimdi detay sayfamıza gidip detay sayfamızda birkaç değişiklik yapalım. Bir de bunlara tıklayıp detaya gitmeyi görelim sizinle birlikte. Geldim detay sayfama. Burada çok simple bir detay sayfamız vardı. Detay sayfamın şu üst kısmına ilk önce geliyorum. Diyorum ki let drink drink. Yani diyorum ki burada kullanacağım drink, şunun içine birazdan kullanacağım drinkleri, içecek tanımlamalarını drink struct'ından al. O yüzden bu şekilde bu renkte yanıyor. Bunun sebebi şu drink'ten geliyor olması. Drink struct'ından geliyor olması. Geldim. Şunu bir silelim. VStack yazdım. Açtım parantez, kapattım parantez. Dedim ki text, bağırmayı birazdan düzelteceğiz. Drink nokta name ya da anlık görmeniz için şimdi düzeltelim. Drink, bu preview gerektiği için bana diyor ki bir drink tanımlayacaksın o zaman görmek istiyorsan. Çok haklısın. Name espresso, subtitle yoğun ve kısa. Tamam. Şimdi gelecek. Evet, güzel. En azından ne yaptığımızı görelim. Text, drink, name, yani detay sayfamızın nasıl gözükeceğini birazcık görmüş olalım. Font, large title. İstediğiniz size'da yapabilirsiniz. Bunu artık biliyorsunuz. Söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Semi bold değil, bold olsun. Tamam. Geldim altına. İkinci textim.
Drink nokta subtitle. Ha, bir de şundan bahsedeyim. Neden peki drink nokta subtitle yazıyoruz? Başına da direkt subtitle yazmıyoruz. Şimdi subtitle sadece yazsam ya da sadece name yazsam burada tanımlama yapmam gerekir. Tekrara düşerim. Biz buraya zaten ortak bir yapı kurduk ya. Buradan alabilmesi için bunu tanımladım. Buradan tanımladığım şey için, çok özür diliyorum. Buradan tanımladığım şey için direkt burada kullanabiliyorum. Zaten iki kere kod tekrarına, kod kirliliği yapmaya gerek yok. Bu yüzden bunu yapıyoruz aslında. Devam edelim. Font nokta title 3, foreground style gray. Tamam. Bunu da yaptım. Başka neyimiz var? Spacer. Spacer nedir? Hemen ondan bahsedeyim. Bunları zaten şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Atıyorum shortlarda mesela 1-2 dakikalık, belki o kadar etmez bile. Ya da kısa video olarak, emin değilim. Böyle birkaç şeyi de anlatmak ayrı, bu SwiftUI 101'den bağımsız olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Hap bilgi gibi düşünebiliriz aslında. Spacer'ımız şu. Fark etmişsinizdir belki. İttiriyor. Yani şimdi ben Spacer'ı alta koydum. Şu yazı textlerin altına koydum ya. O yüzden bunu yukarı atıyor. Eğer ki tam tersi şekilde şuraya başa koysaydım aşağıya atacaktı. Yani aslında push işlemi yapıyor. Tam olarak böyle diyebilirim sanırım. En kolay açıklama olarak. Bunu yaptım. Geldim kenarlardan biraz boşluk vermek için padding. Navigation title, biliyorsunuz az önce bahsettiğim gibi navigation yapacağız. O yüzden drink.name dedim. Yani hangi drink'i tıkladıysam detayında o üstte gözükecek. Ve önceki videoda da bahsettiğim gibi bar title display mode inline olsun. Diğeri bence çok büyük ve çok kaba duruyor. Zaten hiç hoşuma gitmiyor benim de. VStack'imize de daha düzgün gözükmesi için spacing 16 diyorum. Şimdi bunun bir de ondan biraz bahsedeyim size. Spacing'i VStack'e vermekle padding arasında ne fark var? Şimdi ben bu spacing'i VStack'e verdiğim zaman bütün elemanlarıma boşluk vermiş oluyorum. Bazen bu ihtiyaç oluyor, bazen bu ihtiyaç oluyor. Bazen bu gibi durumlarda ikisi de ihtiyaç oluyor. Kendi tasarım görünüşünüze göre bunu seçebilirsiniz. Detay sayfamızı da oluşturduk. Şimdi navigation'ımızı çağırmaya gidiyoruz.
Geri dönüyoruz ki NavigationLink ile yönlendirmeler yapabilelim. Biliyorsunuz ki NavigationLink kullanabilmemiz için ilk önce Navigation Stack koyuyorduk. Şu içine Navigation Stack aç kapa parantez deyip altına list, benimle birlikte yazın lütfen. Menü dedim. Parantez açtım, kapattım. Az öncekinden hatırladığınız gibi item in yazdım. Okey. Şimdi devam ediyorum. List menu item in. Navigation link. Destination. Bizim artık yazamadım. Destination'ımız neresi? Detail view. Detail view'umuzdaki üstü değil, şunu seçeceğiz. Drink isteyecek benden çünkü tanımlama yaptım. O da item. Hangi itemsa oradan drink'in item ile eşleştirecek artık. Evet, bunu da yaptık. Geldim, parantez açtım, kapattım. Burada da diyorum ki VStack. Şuraya hemen altını tanımlamadan alignment, leading, spacing 4. Text, item. Şimdi buradaki görünüşü tanımlıyoruz. Item nokta name, font, headline, text, item nokta subtitle, font, subheadline, font weight, light yapayım ya. Light da güzel gözüküyor bence bu arada. Font, font değil. Pardon. Renk vermeye çalışıyoruz. Foreground style gray. Okey. Fontumuza headline dedik. Buradakini de font weight'ini bold yapalım. Biraz öne çıkaralım. Tamam. Gayet güzel. Font weight'imiz de bizim vurgularımız için. Yani mesela bunu bold yaptık. Bu yüzden kalın. Light yaptık. Bu sayede ince. Bu şekilde padding verebiliriz. Padding. Vertical yani dikey bir padding veriyorum. Minik. Çok minik. Tamam. Gayet güzel. Navigation title'ımı da Navigation stack'in parantezinin oraya navigation title kahve menüsü dedim. Şimdi biz navigation link ile yönlendirme yaptığımız için buraya bir okumuz geldi. List artık anladık zaten, list görünüşümüz bu şekilde. Tıkladım.
Ve başarılı bir şekilde gidebiliyoruz artık. Espresso'muzda navigation title'ımız da ortada yazıyor. Peki gidelim latte'de ne? Latte'de de kendi değerleri. Hepsi doğru geliyor. Güzel bir şekilde tanımlama yapabildik. Hepsini artık halledebiliyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Çok güzel. Başka size burada bahsetmek istediğim bir şey var mı diye bakıyorum. Bugünlük bu kadar. Aslında benim de kendim bir şeyler öğrendim bu video sayesinde. Size neler daha fazla video çekebilirim, nasıl içerikler çekmem gerekiyor bunu da birazcık daha anladım. Benim için de iyi oldu. Bu bölümde birazcık son toparlamaları yapıp kapatıyorum artık. Sizi serbest bırakıyorum. Gayet iyi ilerlediniz bugün zaten. Kod yazdınız. Yorulmuşsunuzdur eminim ki. Bir kahve içip kendinize gelmeyi unutmayın. Bu bölümde SwiftUI ile nasıl veri oluşturacağımızı öğrendik. Hem statik hem dinamik hem de detaylı yönlendirmeli görünümle gerçekçi bir liste tasarladık. Aslında uygulamalarınızda kullanabileceğiniz bir hale geldi aslında. Çok fazla aslında dedim. Bir sonraki bölümde swipe to delete, ekleme butonları ve veri yönetimi seni bekliyor olacak. Seni tebrik ediyorum. Geleceğin iOS'cusu, çok iyi ilerledin. Daha güzel videolar için abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Hoşça kal.